E, annemi aradın mı baba?
Ben ne arayacağım ya? Kalkıp giden kendisi. İstiyorsa o arasın.
Anladım.
A- aradı mı?
E, hala hazırda aramadı.
Of. Sen ne yapıyorsun? Kendine iş mi bakıyorsun?
Evet baba ya. Yani ailenin muhallebici dükkanı falan... E, sıkıldım artık. Daha profesyonelce düşünüyorum. Kariyer yapmak istiyorum.
Ne konuda?
Kısmet.
Çok profesyonel bir bakış açısı hakikaten.
Volkan. İyi misin evladım? Sakinsin değil mi? Her şey yolunda.
Yolunda.
Ha iyi, çizil, Barış.
Şişt. Gel buraya gel gel.
Ne vardı?
Bu senin. Kredi kartı veya dövizle geçer. Yalnız veresiye yapmıyoruz.
Ha, ne ki bu?
Dün gece sabaha karşı yediklerinin adisyonu.
Oo! Ya ben burada uzanmıştım. Sahur yemeği için sofra kuruldu burada. Mecburen uyandım. Ondan sonrasında da millete eşlik etmek için de iki lokma bir şey atıştırdım ya.
İşte o atıştırdıklarının adisyonu o.
He. Ne? Mercimek çorbası, domatesli makarna hepsi on papel mi?
Vallahi daha hesaplısını daha ucuzunu bulamazsın Burhan.
İhtiyar. Al bakalım delikanlı. Bundan sonra öğle ve akşam yemeklerinde yom. Yom!
Ay hep dışarıda mı yiyeceksiniz Burhan Bey? Cebiniz delinir vallahi.
Beş yıldızlı otelde yesem bundan daha ucuza gelir ya. İki lokma bir şey yedim ya, ayıptır be.
Şşt! Belediyenin iftar çadırı mı lan burası? Bizde böyle yerse.
Aa! Pandora'nın kutusu açıldı hanım. İnsanlık ölmüş anda cenaze namazı kılıyoruz.
Burhan, hesap on Y T L, burada var dokuz Y T L.
He.
Nerede bir Y T L?
Yüzde on servis ücreti yazmışsın. Ben Makbule'ye burada paramı mı vereceğim? Kaz bulmuşsunuz, hemen yolmaya çalışıyorsunuz. Olamaz. Bir Burhan Altıntop kolay yetişmiyor canım. Hafra tafra.
Şıpıdık mı var onun ayağında?
Ay evet çok fena ya, bakamıyorum.
<laughs> Uyuz oldu uyuz. Ya Rabbim ya. Ne kadar pahalı ya bunlar. Buna baktık.
Allah'ım yarabbim. Soyguncu musun kardeşim sen? Makarnaya bak ya. Sanki içine Cumhuriyet altını koyuyorlar. Ne kadar pahalı. Çok pahalı.
Belediyenin iftar çadırı mı lan burası? Bizde böyle yerse.
Şişli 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 Belediyesi. <clears throat> Alo? Şişli Belediyesi mi? Ben hasta ve e, bağışıklık sistemi çökmüş bir vatandaşım. E, hastayım yani. E, evet, akşam iftar çadırıyla ilgili bir yeriniz var mı diye soracaktım. Var efendim, sağ olun. Peki menüde ne var? Tas kebabı. Peki, şimdi notunu alıyorum. Tas kebabı. Bir şey daha soracağım. Kuzu etiyle mi, e, dana etiyle miydi? Kuzu. Tamam, ben size döneceğim efendim. İnşallah ölmem. Hoşça kalın. Kuzu eti de ne? Yemeğin içerisine ne korlar? Koku için ki. Hmm. Şu neredeydi ya? Ay, ş- alo? Petek Dinçöz'ün basınç danışmanıyla mı görüşüyorum? Ee, ben şimdi Avrupa Yakası dergisinden arıyorum. Hayır efendim, röportaj için değildi. Ben şey için aradım. Bu akşam e, şey e, iftar çadırı e, kuruyormuş e, Petek Hanım da onu duydum. Neredeydi acaba? Evet. Notunu alıyorum. He. Menüde ne vardı? Hı. Baklava ama e, kaymaklı mıydı, kaymaksız? Kaymaksız. Ama baklava kaymaksız olur mu? Olur diyorsunuz. He. Peki iftariyelikleri de? He. Pastırma? He. Bir şey yapıyorsunuz, bence tam olarak yapmanız gerekiyor. E, pastırma yok dediniz. Peki Petek Hanım'la akşam yemeğinde baş başa oturma gibi bir şansımız var mı? Düşük diyorsunuz. Peki, ben o zaman size geri döneceğim. Ya da kapatıyorum. Hoşça kalın. <clears throat> Oraya geri döneyim ben. Şişli. Ay, bağışıklık sistemi çökenim vatandaşım ben. Siz çorba yayla mı dediniz mi? Ee, mercimek yayla.
Anneniz aradı bugün. Makbuli istedi. Eşyalarımı toplayın, gönderin, ben Bursa'da kalacağım artık dedi.
Hı, ben de konuştum. Keyfim yerinde dedi.
Selin de avukat tutmuş boşanmak için. Ne üflüyorsun Sarı? Hepsi senin yüzünden.
Ne alakası var Volkan ya?
Davulumun ipi kaytan, kalmadı sırtımda mintan. Birini benim bahşişimi, hoş geldin güzelim Ramazan.
Hoppala, bir de bahşiş mi vereceğiz buna ya?
Allah Allah ya. Küçük parmağım saat olduğu halde şöyle ortam ısınsın, moralimiz düzelsin diye Ramazan manileri söylüyorum. Hiç yardımcı olmuyorsunuz ama.
Havamızda değiliz Burhan Bey.
Burhan Bey, ben size yemek ısıtayım mı? Ha, biz yedik.
Bu evin mutfağıyla organik bağımı çoktan kestim Makbule. Ayıptır söylemesi, dışarıda yedim.
Aa, nerede yediniz? Siz benim bildiğim kadarıyla öyle dışarıda yemeğe para filan harcamazsınız ama.
Sen beni hiç tanımamışsın diyorum. Burhan Altıntop hayat kalitesi için yaşayan rafine birisidir. Burada gördüğü kaba muameleden sonra lüks bir restoranda şımartılmaya ihtiyacım vardı açıkçası.
Bugün yine ülkenin dört bir yanında kurulan iftar çadırlarında yaşlı, yoksul ve ihtiyaç sahibi vatandaşlar yemek yedi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Burhan Bey televizyona çıktınız.
Neyi dedin güzel kızım? Neyi dedin?
Daha iftar olmadı kardeşim.
Ben oruç tutmuyorum. Dört göz. Dört göz. Bana biraz pastırma, biraz da hardal. Ee, oldu mu canım? Bazen bir sirke diyeceğim ama yoktur herhalde. Ha? Hadi. Hadi dört göz.
Bazı vatandaşlar farklı istekleri olsa da genelde iftar çadırlarından memnun ayrıldılar.
Yer yere de kamera koymuşlar. Özel hayat denilen bir şey şu anda sıfırın altında.
Burhan Bey, iğrençsiniz.
Niye ya? Belediyenin iftar çadırı herkese açık.
Ya Burhan Bey, o çadırlar yoksullar için. Siz isteseniz kendi paranızla öyle çadır kurarsınız ya.
Ayıp be, ayıp be.
İşte ihtiyacı olmayan böyle yaparsa ihtiyacı olana nasıl sıra gelir?
Hı.
Yani buradaki erzak masrafına katılmamak için orada düştüğünüz duruma bakın.
Ay düşer bayılırım ha şu anda. Bana şu anda pinti muamelesi mi yapılıyor? Olayın bir defa kesinlikle maddiyatla hiçbir alakası yok. Oradan geçiyordum. Ondan sonrasında bir baktım tas kebabı yapmışlar. Ondan sonra karnım da açtı. İçeriye girdim. İki lokma bir şeyler yedim. Ne var ya bunda? Bunun maddiyatla alakası yok. Erzak almak mı? Gider alırım. Görürsünüz siz. Pintiymişim. Ayıp ya. Ayıp.
Sen ne yaptın? Biraz mübalağa etmişsin Burhan.
Ay aman ne bileyim öyle bol bol <laughs> aldım ki arkamdan konuşulmasın diye. Benim böyle hediyede filan e, elimin ayarı yok. Çok cömertin genim yani. Ne yapacaksın? <laughs> Oy! <laughs>
Ay Burhan Bey, bunlar bize bir yıl yeter ya.
Aman Makbule yesin de artsın da yani. Fakir fukaranın hakkını yer gibi oldum. Anladınız mı? Ondan sonra pinti konumuna düştüm. Yeter ki hakkımdaki o asılsız iftiralar bitsin.
Akrabalara dağıtsak bile bitiremeyiz biz bunları ya.
Yani sizden bir ricam var. Herhalde beni kırmazsınız. Lütfen ama. Lütfen ihtiyar şu eve yabancı soda alın. Beni böyle konularda uğraştırmayın. Çok çalışıyorum ya. Baktım yok.
Aa, alırız ya, tabii alırız. Tamam, tamam, tamam.
İyi. Ne yapalım? İyi ben de işe gideyim. Koca kalabalık bir eve bakıyorum artık. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Artık o Aslı'yla Volkan da meşazı alıp mahcup olurlar inşallah.
Ya neler almış vallahi sen.
Ya şunlara bak.
Dur bakayım.
Ay peynir peynir.
Aa, bir de not var burada, evet.
Hepsinde var dayı. Herhaldaysa garanti belgesi.
Büyükşehir Yardım Gönüllüleri yoksullara erzak kampanyası çerçevesinde ücretsiz dağıtılmıştır. Bak şunun yediği naneye.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.